Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacak.
Günaydın sayın iktidar. En sonunda Siyonizmin asıl hedefinin Türkiye olduğunu anlamışsınız. Evet, 23 yıl önce siz iktidara geldiğinizde de asıl hedef Türkiye'ydi. Siyonizm 28 Şubat darbesini organize edip Refah Partisi'ni kapatırken de asıl hedef Türkiye'ydi. Erbakan hocamız
yumuşak lokma haline gelecek. İsrail'e bir hayat yapacak. Bu sözümü unutmayın. Toprak kayıyor, toprak.
Dediğinde de asıl hedef Türkiye'ydi. Siz
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır. İsrail Devleti'nin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacak.
Dediğinizde ve
Kuşkusuz İsrail Devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur.
Dediğinizde de asıl hedef Türkiye'ydi. Siz
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Biz Geniş Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Dediğinizde de asıl hedef Türkiye'ydi. 2007 yılında İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturduğunuzda ve ayakta alkışladığınızda da asıl hedef Türkiye'ydi. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ederken, Afganistan'a girerken, İzmir'den havalanan NATO uçakları Libya'yı bombalarken, Suriye tarumar edilirken ve milyonlarca Suriyeli yerinden edilirken de asıl hedef Türkiye'ydi. Gazze şeridinde siviller dahil hiç kimse masum değil diyen İsrail Başkanı İshak Herzog'u törenle karşılarken de asıl hedef Türkiye'ydi. Siz bir yandan kürsüden caka satarken, diğer yandan İsrail'le ticaret devam ediyorken de asıl hedef Türkiye'ydi. Türkiye'nin etrafı boşaltılıyorken ve Orta Doğu'da otoriteden yoksun bir ortam adım adım oluşturuluyorken de asıl hedef Türkiye'ydi. Ve siz buna engel olmak için hiçbir adım atmadınız. Evet sayın iktidar, asıl hedef Türkiye ve sizin bu hedefteki rolünüz açık. Biz tam 55 yıldır hedefte Türkiye'nin olduğunu söylüyoruz. Peki siz sıranın bize geleceğini sahiden yeni mi fark ettiniz?